Herkese merhabalar. Bugün sizlere normal ampullü avizeyi LED avizeye nasıl dönüştürdük, onunla alakalı aşama aşama videoları göstereceğiz. Ayrıca YouTube kanalımızda 1000 aboneye ulaştığımızda ham madde profil halinden tamamıyla avize nasıl yapılır onunla alakalı da video çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Avizemizi poşetimize koyuyoruz ve artık yolculuk zamanı başlasın. Bugüne kadar bize hizmet verdi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Avizemizi atölyemize getiriyoruz. Burada üzerindeki mevcut ampullü olan duyuları, sarkıtları demontajını yapmaya başlıyoruz. Burada gövdeyi kullanacağız ve ortaya plafonyer model bir avize oluşturacağız. Duyularını sökümünü yapıyoruz. Bu gövde tamamıyla demonte olduktan sonrasında kabloları, duyuları, vidaları tamamıyla demonte olduktan sonrasında daha öncesinde hazır hale getirmiş olduğumuz LED avize alüminyum profillerini üzerine dizmeye başlıyoruz. Bu ürünlerin boyutları şu anda şu şekilde 40, 50, 60, 60, 50, 40 olarak profillerimizi bu şekilde üzerine yerleştiriyoruz. Ayrıca güçlü bir ışık olmasını istiyoruz. Bu sebepten dolayı da bol miktarda profilimizi, daha öncesinde hazırlanmış olan profillerimizi diziyoruz. Şimdi şarjlı matkap yardımıyla ölçülerini aldıktan sonrasında delme işlemine başlayacağız. Delme işlemini yaptıktan sonrasında perçinle tutturma işlemini yapacağız. Bizim burada kullanmış olduğumuz perçin 3'e 6 perçin olarak geçiyor. 3 milimlik perçin olarak geçiyor. Deliği de 3.2 milimlik matkap ucuyla deldik. Ölçümüzü tamamladıktan sonrasında matkabımızla deliğimizi açıyoruz. Kenardan gördüğünüz gibi deliğimizi açıyoruz. Kenarlardan herhangi bir şekilde baskı uygulandığında esneme yapmasın diye olabildiğince kenara en yakın noktaya deliğimizi açıyoruz. 3 milimlik perçinle sabitlememizi yapıyoruz. Tüm profillerimizi bu şekilde ölçülü olarak, ufak tefek ölçü kayıklıkları olabilir. Bunu şu an için hani çok dert etmiyoruz. Çünkü çok fazla uğraştırma durumu olursa milimi milimine bu sefer video size sıkıcı hale gelir. Gördüğünüz gibi olabildiğince ölçülü olarak Deliklerimizi deliyoruz, perçinlerimizi atıyoruz. Ortadaki en kenarlara ikişer tane perçin attık. Ortadaki 4 taneye üçer tane perçin attık. Orta kısımlardan da esneme yapmasın, sağlam bir ürün ortaya çıksın diye. Şimdi de ledlerimizi besleyecek olan kablolarla alakalı deliklerimizi açıyoruz. Bu delikleri de en kenardan olabildiğince açmaya çalışıyoruz ki LED'i besleyecek kablo mesafesi azalsın. Ürünümüz boyadan görmüş olduğunuz gibi boyanmış vaziyette geldi ve daha öncesinde hazırlamış olduğumuz avize ledlerimizi, led avize ledlerimizin lehimlerini gördüğünüz gibi yapıyoruz. Her sıra ledin sonlamalarını yapmayı unutmuyoruz. Ve şimdi ledleri döşemeye başlıyoruz. Bu şekilde ledlerimiz tek tek yapıştırılıyor. Ledlerin arkasında yapıştırıcılar var. Kendinden yapıştırıcılar, çift taraflı bantlar. Uzun gelen kısımları bu şekilde kıvırıp bırakabiliriz. Kablolarını da daha öncesinde açmış olduğumuz delik üzerinden aşağıya geçirme işlemini yapıyoruz. Bu şekilde diğer ledlerimizi de sırasıyla yapıyoruz. Burada önemli olan ledlerin sonlamalarının kesinlikle yapılması ve bağlantı işlemlerinin doğru bir şekilde yapılmasıdır. Şimdi de silikonlama işlemine geçebiliriz. Silikonun aynı zamanda adı led gizleme silikonu olarak geçmektedir. Bu şekilde de kısa bir bilgi vermiş olalım sizlere. Aynı zamanda da silikon plastik esnek bir yapıya sahiptir. Daha öncesinde ölçülere göre hazırlamış olduğumuz silikonların takımını yapıyoruz. Silikonları güzelce boşluk kalmayacak biçimde takma işlemini yapıyoruz. Burada ürünümüzü asıl ortaya çıkaran konu led ve kablolamayı örterek ürünü kendini gösteren konulardan biri silikon. Silikonları keserken ve yerlerine oturturken çok dikkatli olmalıyız. Burada çünkü artık ürünümüzü sonlarken ürünümüzü ortaya çıkaracak olan konu bu. Gördüğünüz gibi öncesinde hazırlamış olduğumuz silikonları bu şekilde takıyoruz. Bu şekilde işlemimize devam ediyoruz ve silikon montajımız tamamlanmış vaziyette. Ürünümüz Bağlantı öncesinde şu şekilde hazır durumdadır. Şimdi bağlantıya geçelim. Bağlantıda herhangi bir hızlandırma ya da kesme işlemi yapmayacağım. Çünkü burada dikkatli bir şekilde görmek istersiniz diye hızlandırma yapmak istemiyorum burada. Bizim kullanmış olduğumuz LED normal tek ışık rengi LED'tir. 4500 Kelvin olarak kullanıldı. Her LED'den iki kablo tasın içerisine geldi. Burada bir de şöyle bir şey yapacağız. Biz normal şartlarda tek ışık rengi driver ile besleme yapıp tamamı açılıp kapanıyor. On off yapılıyor. Ancak biz burada şöyle bir işlem yapacağız. Çift renk özelliğe sahip driver ile bağlantı yapacağız. Bunu da şundan dolayı yapacağız. Takacağımız yerde tek anahtar olduğu için buranı açıp kapatmak için bir açtığımızda 3 adet profil yanacak. Kapattığımızda diğer açtığımızda diğer 3 adet profil yanacak. Diğer tekrardan kapatıp açma işlemi yaptığımızda 6'sı birden yanacak. Yani aslında çift renk driver ile bir nevi komütatör özelliği gibi de kullanmış olacağız biz buradaki LED'i. Burada kablolarımızı soyuyoruz. LED avize kabloları ince olduğu için çok hassas bir şekilde sıyırma işlemlerini yapmamız gerekiyor. Burada bir de metraja uygun olarak 40-60 driver kullandık. Şimdi bağlantı işlemlerinde şunu yapmaya başlıyoruz. LED avizelerde seri bağlantı yapılıyor. Normalde evlerdeki gibi gizli aydınlatmalarda ve benzeri 12 volt 24 volt şeritlerdeki gibi paralel bağlantı olmuyor. Bütün artıları eksileri bir araya getirip de bağlama olayı değil. Bunda şöyle bir şey var. Driver'dan çıkan artıyı mesela avize ledimizin bir ucuna, artı ucuna verdiğimizde diğer taraftan eksi ucu eğer yan yana aynı driver üzerinden birkaç tane ledi ya da bu şekilde led alüminyumu çalıştırma durumu olacaksa eksiyi diğer çalıştıracağımız ledin artısına, ikinci sıra ledin aynı şekilde eksisini üçüncü sıra ledin artısına, üçüncü sıranın eksisini de döndürüp driver'ın eksi uçlarından birine bağlayacağız. Her ikisinde de bu işlemi yapacağız. Diğer ikisinin de Yani ikincinin de artısını driver'ın gri ucundan vererek aynı işlemi yapmış olacağız. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi derken son eksiği döndürüp driver'a geliyoruz. Bu driver'lar her komut aldığında eksi üzerinden anahtarlama yapılıyor, konum değiştiriyor. Artı sabit. Bir düğmeye bastığımızda eksilerden birini gönderiyor ve bir grubu yakıyor. Düğmeyi kapatıp da tekrardan açtığımızda ikinci eksiği devreye alarak ikinci grubu çalıştırıyor. Tekrardan düğmeyi kapatıp tekrardan açtığımızda bu sefer her iki eksiye birden kontak gönderdiği için bağlı tüm lambaları yakıyor. Bu şekilde klemenslerimizi de bağlantı yapmış olduğumuz kabloların üzerlerine sağlam bir şekilde bağlayarak takıyoruz. Burada dediğimiz gibi hızlandırmayı bilerek yapmadık. Siz bağlantıları detaylı olarak görebilmeniz için. Ancak şunu tekrardan söylüyorum. 1000 aboneye, YouTube kanalımızda 1000 aboneye ulaştığımızda LED avize ile ilgili ham madde profil halinden yanar vaziyetine kadar tüm aşamaları sizlere sunuyor olacağız. Bizler bunu öğrenmek için çok çaba sarf ettik, çok uğraştık. Hep saklandı, edildi. Ancak sizlere bunu sunacağız. Sadece şu işlem var. Normal evlerdeki gibi 12 volt, 24 volt değil. Bu ledlerin çıkışı, driverların çıkışı yüksek voltajlı olduğu için bu tarz işlemleri yetkili elektrik firmaları, elektronikçiler ya da hani avizecilerin yapmasını öneriyoruz. Evet. Bağlantı işlemimiz de tamamlandı. Enerjimizi veriyoruz. Gördüğünüz gibi ilk kademede 3 adeti yandı. Diğer kademede diğer 3'ü yandı. Üçüncü kademede üçüncü düğmeye basışta hepsi birden yandı. Bu şekilde testimizi de yapmış oluyoruz. 4500 Kelvin ışık şiddetine sahip tek ışık renginde. Şimdi yerine montajını tamamladık ve yerinde elektriğimizi veriyoruz. Çalıştırma işlemimizi yapıyoruz. Birinci kademe söndürdük. İkinci kademe yandı. Onu da söndürdük. Üçüncü kademede tüm ledler yanıyor. Normal avizeyi LED avizeye dönüştürme aşamalarımız bu şekilde oldu. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.